Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Çağatay Ulusoy ve Alina Boz yakında Süslü Korkular dizisinde rol alacaklar. Süslü Korkular dizisinin ilk tanıtımı yayınlandı. Süslü Korkular TV8 ekranlarında yayınlanacak ve Cem Karcı yöneticilik yapacak. Süslü Korkular dizisinin artık çekimlerine başlanılacak. Rol arkadaşları seçiliyor. Çağatay Ulusoy ve Alina Boz'un başrol oyunculuğu yaptığı Süslü Korkular dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.